Ergün Diler, Renkli İşaret. Kazakistan'daki olaylar malum. Gelip gündemin ana maddesi oldu. Tansiyon düşmüş görünse de ülke uçurumun kenarından döndü. Gitti geldi. Kendi içlerindeki hesaplaşmayı ve belki de bunun getireceği başka bilek güreşini göreceğiz. Biraz beklemek şart. Jinping'den Putin'e kadar herkes Kazakistan için bir şeyler söylüyor. Cumhurbaşkanı Tokayev'de. Ancak kimse açık ve net bir dil kullanmıyor. Olaylar neden patladı? Kimler hazırladı? Amaçları neydi? Hedef kimdi gibi pek çok soruya liderler tarafından verilen cevap yok. Satır aralarındaysa ne olduğu var. Gelin dilerseniz onlara bakalım. Önce İshak Alaton'dan alıntı yapalım. Şirketlerinin devlete ve hükümete yakın olmadığını sık sık dile getiren İshak Bey ile George Soros'un yakınlığı sır değildi. İshak Bey anlatıyor. Ona da söyledim. Mutsuz olma. Bu kadar parayı çoğu kişinin aptalca gördüğü yollarda toplumun daha iyiye gitmesi için harcaman kolay anlaşılacak bir şey değil. Seninle ilgili en iyi kitap 50 yıl sonra yazılacak diye. Ha, hataları olmadı mı? Renkli devrim denilen Ukrayna ve Gürcistan'daki devrimleri tetikledi. Bence Gürcistan'da çuvalladı. Bunu da Açık Toplum Enstitüsü'nün Türkiye temsilciliğinin başkanı Hakan Altınay onun suratına söyledi. Ama bence teorik olarak, hedef olarak bu devrimler konusunda hareketleri doğruydu. Ben olsam ben de yapardım. Çok takdir ediyorum. Çünkü şahsi bir emeli var. Bu yaptıklarını ABD için yapmıyor. Bush'a savaş açan adam da Soros'tur. Daha adil ve istikrarlı bir dünyanın önündeki en büyük engel ABD'dir diyebilmiş bir adam da. Sanırım İshak Bey'in bu sözleri büyük denge için açıklayıcıydı. Günümüzü anlamanın da yolu buradan geçmekteydi. Şimdi gelelim güncele Kazakistan'a. Kazakistan'da olaylar yatışmaya yüz tutunca bütün ülkeler Kazakistan'ın yanında olduğunu açıkladı. İyi de o zaman olayların arkasında kim vardı? Soru bu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Tokayev, ülkedeki protesto gösterilerini darbe girişimi olarak niteledi. Eski istihbarat servis şefi Karim Masimov ve iki yardımcısını vatana ihanetten tutuklatan Tokayev'in sözleri elbette çok önemliydi. Tokayev silahlı militanların protestolara katıldığını söyledi ve ana hedef belliydi. Anayasal düzenin altını oymak, hükümet kurumlarını yıkmak ve iktidarı ele geçirmek. Bu bir darbe girişimiydi çıkışı yaptı. Askeriyle Tokayev'in yardımına koşan Rusya lideri Putin de önemli bir figürdü ve söyleyecekleri çok değerliydi. Putin olayları geniş bir kadraja oturttu. Kazakistan uluslararası terörizmin hedefi haline geldi. Ülkedeki huzursuzluklar iç ve dış güçler tarafından istismar edildi. Mesele yapılan zamlar değil, fiyatlara itiraz edenlerle eline silah alanlar farklı. Bölgenin istikrarsızlaştırılmasına ve renkli devrimlere izin vermeyeceğiz sözleriyle en açık şekilde darbenin arkasındaki adresi işaret etti. Tokayev eline silah alıp sokaklara inenlerin başka bir ülkede eğitimden geçtiğini söylüyordu. Putin de bunu onaylıyordu. Renkli devrimlerle adres olarak Soros'un gösterildiği ortadaydı.
Daha doğrusu dünyayı başka türlü bir formata götürmek isteyen bir güce bakılmasını istiyorlardı. Renkli devrimlerin bir simgesi haline gelen Soros, ABD eski başkanı Trump'ı hilekar, dolandırıcı, narsist ve iklim inkarcısı olarak tanımlıyordu. Soros, aşırı ısınmış bir ekonomi kaynama noktasında çok uzun süre tutulamaz diyerek Trump'ın gideceğini aylar öncesinden söylüyordu. Çin'i de sık sık diline dolayan ünlü spekülatör Xi Jinping tüm gücü kendi tarafında topladı. Komünist Parti geleneği kırıldı. Çin ekonomisi de önceki esnekliğini kaybetti diyordu. Kazakistan karışırken, Putin ve askerleri sahne alırken, Soros'un temsil ettiği güç işaret edilirken, çok sayıda insan tutuklanırken iki önemli hamle daha geliyordu. Kazakistan'da olaylar kontrol altına alınırken, daha düne kadar bizim de başımıza dert olacak gibi duran Doğu Akdeniz meselesinde değişik bir adım atılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Doğu Akdeniz gazının Avrupa'ya taşınmasını öngören EastMed boru hattı projesine sıcak bakmadığını açıklıyordu. Avrupa'yı gaz konusunda özgürleştirecek proje ABD'nin tutumuyla rafa kalkıyordu. Yani Avrupa gaz meselesinde Rusya'ya bağımlı olmaya devam edecekti. ABD'nin attığı adım bunu anlatıyordu. İsrail ve Yunanistan üzerinden Avrupa'yı rahatlatacak proje pahalı olduğu gerekçesiyle bitiriliyordu. Bir önemli adım daha vardı. Danimarka Askeri Güvenlik ve İstihbarat Teşkilatı Başkanı Lars Findsen basına gizli bilgi sızdırmaktan yargılanıyordu. Findsen 21 Aralık'tan bu yana tutukluydu. Findsen sızdırdığı bilgilerle ABD'yi köşeye sıkıştırıyordu. Bunlardan biri belki de en önemlisi Merkel'le ilgili olanıydı. Danimarka'da istihbaratçı ABD Ulusal Güvenlik Ajansı'nın ABD ile Danimarka arasındaki kablo anlaşması aracılığıyla başta Almanya Başbakanı Angela Merkel olmak üzere çok sayıda Avrupalı üst düzey politikacıyı izlediğini sızdırıyordu. Yani medya üzerinden ABD ile savaşıyordu. Bir yandan da ABD ile Avrupa'nın nasıl bir mücadele içinde olduğunu aktarıyordu. Soros'tan gelip Putin'e, Jinping'e ve Trump'a kadar gidin. Son tahlilde karşımıza uzun zamandır devam eden ve edecek de olan küresel bir savaş çıkıyordu. İki kampa ayrılan iki büyük sermaye kavgası da bu savaşın içindeydi. Tıpkı Kazakistan'da şimdi olduğu gibi.